Hey, nasılsın? Şu an oturduğun yerden, belki de elinde telefonunla bu videoyu izlerken aklından geçenleri tahmin edebiliyorum. Önünde bitirilmesi gereken bir sürü konu var. Sınavlar yaklaşıyor, yetiştirmen gereken projeler ve sen bir türlü başlayamıyorsun, değil mi? O masanın başına oturmak, o ilk sayfayı açmak bile sana dağları aşmak gibi geliyor. Sanki o devasa ders yığını omuzlarına binmiş bir yük gibi. İçinde bir ses, şimdi değil, birazdan başlarım diyor. Ama biliyorsun ki o birazdan çoğu zaman hiç gelmiyor. Ve o an kendinle bir savaşa giriyor, kaybolmuş hissediyorsun. Biliyor musun? Bu his normal. Hepimiz bu savaşın içinden geçiyoruz. Ama ben sana bugün bu savaşı kazanmanın bir yolunu anlatmaya geldim. Bu bir sihirli değnek değil ama hayatını değiştirebilecek bir felsefe. T T P Mentality, yani sürece güven. Çoğumuz sadece sonuca odaklanıyoruz. Sınavdan yüz almak istiyorum, iyi bir üniversiteye girmek istiyorum, projeyi mükemmel bitirmek istiyorum. Ama o büyük, parlak hedefler bizi yorar ve motivasyonumuzu çalar. Çünkü o hedefler o an ulaşılması imkansız gibi görünür. Ama sana bir sır vereyim mi? Başarıya giden yol bir anda tepeye zıplamakla gelmez. Başarı o tepeye giden her bir küçük adımı atmakla başlar. T T P felsefesi sana işte tam da bunu söylüyor. Sonuca değil, sürece güven. Senin hedefin bugün o kalın kitabın tamamını bitirmek değil. Senin hedefin bugün sadece bir sayfa okumak. Ya da belki sadece on beş dakika masada kalmak. Bu kadar basit. Ve biliyor musun, bu küçük adımlar o devasa hedefin ta kendisidir. Bir binayı inşa etmek için önce tuğlaları tek tek koyarsın. O tuğlaların her biri bir adımdır. Ve o adımlara güvendiğinde binanın ne kadar büyüyeceğini hayal bile edemezsin. Unutma, mükemmel bir başlangıç anı diye bir şey yok. O en uygun an hiçbir zaman gelmeyecek. En iyi başlangıç şu andır, şu an. Tam da bu videoyu izlerken telefonunu uzağa koy, bir dosya aç ve sadece bir dakikanı o zorlu konunun başlığını okumaya ayır. Sadece bir dakika. Bu bir dakikalık eylem beyninde bir zincir reaksiyon başlatacak ve o bir dakika bir sonraki dakikaya, o da bir sonrakine dönüşecek. Çünkü aksiyon motivasyonu yaratır. Motivasyon seni harekete geçiren şey değildir. Harekete geçmen motivasyonun kendisidir. Dahası bu süreçte başarısızlıklarla da karşılaşacaksın. Belki bir gün hiç çalışamayacaksın. Belki bir konuda takılıp kalacaksın. Bu çok normal. Kendini bu yüzden suçlama. Önemli olan mükemmeliyet değil, tutarlılık. Her düştüğünde yeniden kalkmaya devam etmek. Dün bir hata yaptın diye bugünü çöpe atma. Dün çalışmadın diye bugün de çalışmamazlık yapma. Oysa ki bu süreç senin gerçek disiplinini ortaya çıkaracak. Disiplin, motivasyonun seni terk ettiği anlarda bile masanın başına oturmanı sağlayan tek şey. Peki tüm bunların sana ne faydası olacak?
Çalışmanın gerçek ödülü sadece aldığın notlar veya bitirdiğin projeler değil. Asıl ödül, o zorlu süreçte edindiğin direnç, kazandığın bilgi ve inşa ettiğin karakterdir. Çalışma masasında geçirdiğin her dakika seni sadece daha başarılı bir öğrenci değil, aynı zamanda daha güçlü, daha azimli ve hayata karşı daha hazırlıklı bir insan haline getirir. Çünkü sürece güvenmek sadece bir dersi geçmekten çok daha fazlasıdır. Şimdi gözlerini kapat ve beş yıl sonra olmak istediğin kişiyi düşün. Hayalindeki o kişi bugün attığın o küçük adımlarla inşa edilecek. Hemen şimdi önündeki kitaptan bir sayfa aç. Unutma, sürece güven. Gerisi zaten gelecektir. Eğer bu yolda sana eşlik etmemizi istersen aramıza katıl ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.